Bismillahirrahmanirrahim. İşte Ramazan ayının müjdesi olan Berat Kandili günü hakkında kısa bir sohbet yapacağız bugün. Berat Kandili, kurtuluş, af ve arınma anlamlarına gelen Berat, Müslümanlara kulluk bilinci ve hesap verme şuuruyla hatta suç ve yanlışlardan kaçınmayı, günahlardan arınmayı, affedilmenin yanında affedici olmayı da, bağışlanma isteğinin yanında bağışlayabilme şuurunu da kazandırır. Hazreti Muhammed'in Berat Kandili'ne ilişkin şöyle buyurduğu ifade ediliyor. Şaban ayının 15. Gecesini ibadetle geçirin. Gündüzünü de oruç tutun. Çünkü Şaban ayının 15. Gecesini ibadetle geçiren, gündüzünde de oruç tutan, çünkü Yüce Allah bu gece dünya semasını rahmetiyle tecelli eder ve yok mu tövbe eden, tövbesini kabul edeyim. Yok mu rızık isteyen, rızık vereyim. Yok mu şifa isteyen, şifa vereyim. Yok mu başka isteği olan, ona da istediğini vereyim buyurur. Berat Kandili'nin faziletleri. Kandiller ve benzeri geceler iman, ibadet ve düşünce hayatımızın bakımından kendimizi yenilememiz, geçmişimizi muhasebe etmemiz, geleceğimizi planlama ve ümitlerimizi tazelememiz için büyük bir fırsattır. Bu gece münasebetiyle içimizdeki manevi duyguların sesine kulak vererek günahlarımızı tövbe etmeli, tüm Müslümanlar ve insanlık için Allah'a dua ve niyazda bulunmalıyız. Yüce Allah bu gecede ilahi rahmetini bol bol indirmekte, rızık ve şifa kitaplarının kapılarını sonuna kadar açarak bizleri sonsuz ikramlarına davet etmektedir. Berat Kandili'nin aydınlattığı manevi ortam bizlere dengeli bir hayat kurma bilinci sağlamakta, kendimizi gözden geçirme ve yenileme imkanı sunmaktadır. Berat Kandili hiç şüphesiz ki Berat'ın en derin anlamı af ve bağışlanmadır. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu gecede Allah'a çokça ibadet edilmesini, gündüzünde ise oruç tutulmasını tavsiye etmiş ve bu gece güneş batınca Allahu Teala'nın dünyaya rahmetiyle tecelli ederek fecre kadar bağışlanmak dileyen yok mu? Onu bağışlayayım. Rızık isteyen yok mu? Ona rızık vereyim. Belaya düçar olan yok mu? Ona afiyet vereyim buyurduğunu bizlere müjdelemiştir. Bu geceyi ibadetle geçirenlere yardımcı olması amacıyla Allah tarafından yeryüzüne melekler gönderilir. Bu gecede önemli hikmetli işlerin seçimi ve ayrımı yapılır. Bu gece bağışlanma ve af gecesidir. Allah'ın rahmetinin coştuğu gecedir. Bu gecede yapılan ibadetlerin fazileti çok büyüktür.